Ne işin var senin burada?
Destur Ezo.
Hadi çekil de geç yolumdan.
Vallahi kötü bir niyetim yok. Allah kavuştursun demeye gel...
Deme. Sen hiçbir şey deme.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kızmak bir avrada bu kadar mı yakışır?
Ya bırak be dangalak.
Ulan ben senin... Ulan dur be! Dur! Ömer'in yolunu gözleyeceğinde ne olacak lan? Ha?
Ömer'in adını ağzına alma.
Ulana tüküreyim Ömer'ine. Yaşatacağım lan ben seni. Yaşatacağım lan ben seni. Yaşatacağım.
Ya yeter bırak.
Ulan, ulan bir hede lan. Bir hede. Ah, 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 oh, eh, ah, Allah, ah, ah. Ezo, Ezo dur lan. Dur yapma lan.
Al sana.
Ah. Ulan gitti lan Mercedes. Ulan bitirdin lan arabamı. Ezo, Ezo.
Mercedes. Ha?
Dur lan dur. Lan yeter lan yeter lan. İçine ettin ulan arabamın. Dur lan. Lan dur dedim sana lan dur. Ulan dur lan Ezo yeter lan. Gitti lan araba. Yeter lan Ezo. Bitirdin lan arabayı. Dur diyeyim sana. Dur. Dur. Ah. Ah. Ah.
İki avrat yetmiyor mu ha? Yetmiyor mi?
Sen başkasın be Ezo. Anam avradım olsun. O avratlar senin dırnağın olamaz.
Öldürürüm lan seni. İtler bile kovulduğu kapıya bir daha gelmiyor. Sen itten bile betersin Bilal ağa.